Evet merhaba. Bunlara artık cezası vermenin zamanı geldi. Büyük bir keyifle o bana ait. Öyle söyleyeyim.
Kim gezmeyi sever? Kim kıskanç? Kim telefonda çok oynar? Kim odasını çok dağıtır? Kim süslü? Kim babacı?
Ben. Ne? Ablam mı?
Kim yemek yemeyi sever? Kim çok konuşur? Kim çok resim çeker?
Ay ben değilim.
Kim babasını çok kıskanır? Al.
Evet. Biraz kendine gelsin istersen.
Yine geldi.
İyi misiniz?
Yok kapat.
Devam devam.
İyi değil.
Burnunu tutman gerek yok.
Şimdi size bir...
Anne burnumu tutacağım.
Hayır, birazdan tutmuyor.
Ya tutmazsam olmaz. Nefes alamam.
Tamam ben şimdi...
Bir de burnunu tutmak yok. Burnunu tutma.
Tutayım.
Hayır tutma.
Nefes alamam.
Hayır Eda.
Evet kim söz dinlemez? Eda yaparsan böyle oyundan çık Eda.
Az yüzümü sildim ama.
Kim tembel? Kim meraklı? Kim kıskanç? İyi misiniz?
İyi.
Kim sinirli?
Ben değilim ama.
Kim sınıfta başarılı? Hayır be başarılı diye çok ceza alıyor. Kim sporcu? Kim küser? Kim gezmek ister? Hani biraz daha bastırman lazım. Çok gezmek istiyor. Çok istiyor.
Hayır ya burnumu tutmuyorum.
Kim ısrarcı? Tamam. Tamam bitti.
Evet sıra bende şimdi.
Kapat kapat kapat. Kapatın kapat.
Allah'tan.